Sa yine bu videodan çekiyorum ama bu sefer küçük utanç verici bir anımı anlatkem, sizde yorumlara yazın, P L S video yaparım. Başlayam şimdi. Ben beşinci sınıfa giderken bir tane hoşlandığım bir erkek vardı. Arklarım onu başka kızla şipliyordu, sonra bu kız onu şiplediği kızın özerini attı, ben de arkımla kovalamaca oynuyordum, ben de kızın önüne bilerek geçtim, erkeke ona aşık olduğumu söyledim, o da bana özür dilerim ben sekizinci sınıf ve gayım dedi ama boyu kısa olduğu için biz sekiz olduğuna inanmadım, sonra ona aşık olduğumu söyledim, o da bana özür dilerim ben sekizinci sınıf ve gayım dedi ama boyu kısa olduğu için biz sekiz olduğuna inanmadım, sonra hocası geldi ve dedi ki Mark seneye hangi lisedesin, ülkene mi döneceksin dedi, biz de göt olduk iste.